Görme Engelliler Futbol Milli Takımı'nın oyuncularından Oğuzhan Yokuş. Uzun zamandır içerik atmıyordum. Ya bunun sebebi işte kör futbolundaki antrenman yoğunluğu, Avrupa Şampiyonası süreci, sonrasında oynanan lig vesaire ama inşallah bundan sonra daha düzenli içerikle, içeriklerle beraber olacağız. E, sonu güzel bitti. Gümüş madalyayla ülkemize döndük. Bugün e, sorularıyla, yorumlarıyla Yakup bana destek olacak. Yakup hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazırsan e, başlayalım. İlk konu neyse.
İstersen Beşiktaş'la başlayalım.
Ya Beşiktaş aslında hani sezona girişi, sezonda hayal ettirdikleri veya hazırlık maçlarındaki e, skorlardan ziyade oyuna baktırdığı, baktığımızda e, farklı şeyler hayal ettirdi. Ne, ne hayal ettirdi? Çok fazla Premier Lig patentli oyuncu, çok fazla Premier Lig'e yakın bir oyun, e, işte fiziksel olarak Süper Lig'in gerçekten üstünde bir kalite. E, bunun da yanında esnekliğini aslında kullanacağını düşündüğümüz dört iki üç bir cehenneminden farklı olarak üçlü oynamaya çalışan, daha farklı bir şekilde stoper kullanan Valerien Ismael tercihine gitti. Ama baktığımız zaman bunların ne kadarı oyuna yansıdı, ne kadarı Beşiktaş'a uzun vadede hayal kurduruyor, ümit vaat ediyor.
Özellikle Beşiktaş'ın topla oynama yüzdesinde rakiplerine nazaran geride kalması hakkında ne düşünüyorsun?
Heh. Ya ya skoru tutaması bununla da alakalı.
Skoru tutamaması bununla mı alakalı?
Hocanın zaman zaman deplasman oyunlarındaki yanlış tercihleriyle de alakalı. Ya şimdi bir tane maç var. E, sen de Beşiktaşlısın. İşte ben Galatasaraylıyım. Benim kardeşim Beşiktaşlı. Ama burada hepimizin kabul edeceği bir gerçek var galiba. Alanya maçını hepimiz hatırlayalım. İnanılmaz bir Beşiktaş var. Az sonra Fenerbahçe'ye geleceğiz.
Fecaat bir oyuncu değişikliği silsilesi.
Ya tabii ya Fenerbahçe'nin o rüzgarı, o kasırgası maçı aldı götürdü ama bir diğer tarafta Beşiktaş'ta Valerien Ismael'in yaptığı yanlışlar var. Şimdi ben şuraya geleceğim. Efkan işte ilk golü attı. üç bir bitti frikikten. Beşiktaş maçın ikinci yarısında en iyi oyuncularını çıkardı. Ghezzal'ı çıkarıyorum buradan çünkü Ghezzal sakatlandığı için çıktı. Ama diğer ikisi yanlış oldu. Sonra maç üç üçe geldi. Beşiktaş ikinci yarının belli bir döneminde bir yirmi dakika var. yüzde seksen dört Alanya topla oynadı. Yani Beşiktaş'ın sadece kaleci vuruşları ya da stoper, stoperlerin zaman zaman top karşılamasının dışında topu dokunduğu an yok. Yani yüzde on altı Beşiktaş topla oynar mı? İmkansız böyle bir şey. Ee, Beşiktaş hocası Barnsley, West Bromwich Albion zamanında e, görmüş bir hoca. Ama e, Championship gibi, Premier Lig gibi yerlerde deplasman oyunları yer değiştirir. Yani oralarda farklı şeyler yapabilirsiniz. Ama topu almak zorunda olan Beşiktaş var. Top ayağında olan Beşiktaş'a karşı sürekli önlem alınır. Burası Süper Lig. Yani bugün özellikle son hafta herkesin hafızalarında olacağı için söylüyorum. İstanbulspor, tamam Osman Zeki Korkmaz gerçekten üretken bir hoca, gerçekten gelecek vaat ediyor ve bunun yanında e, çok az malzemeden harbiden bir şeyler çıkartmaya çalışıyor yani. Bunu hissediyorsun. Ama yok yani İstanbulspor'un hangi oyuncusu bugün Süper Lig'de kaç tane transfer yapar? Bırak, ya bırakın büyükleri söylemiyorum. Süper Lig'de kalır. Ama e, bakıyoruz işte skor aldıktan sonra Josef stoperlerin arasında kalıyor. İstanbulspor'a topu bırakıyor. Yani ne, ne yapıyorsun hocam? Ya İstanbulspor'a niye topu bırakıyorsun?
Özellikle kamuoyundan inanılmaz etkilenen bir Beşiktaş hoca profili var. Mesela Alanyaspor, Alanyaspor değişikliklerinden bahsettin.
Ya bu zaten çok büyük problem değil mi?
Haftaya oynanan Karagümrük maçının ikinci yarısında hiçbir değişiklik yapmadı hoca.
Evet, yapmadı ve özellikle mesela Beşiktaş Karagümrük maçının ilk yarısı, işte direkten dönen toplar, çizgiden çıkanlar, iki, iki tane golün atılması, ya bütün Beşiktaş taraftarı o, o gün demişler herhalde ya bu ligde kim bizim bu fiziksel tempomuza dayanacak, değil mi? Yani sen ne düşündün mesela o maçta?
O, o maçta ilk yarıda direkt rakibi sürplese etmemiz, ikinci yarıdaki oyun kopuklukları tabii ki gelecek adına endişe verdi. Lakin ilk yarıda inanılmaz pırıltılı bir oyun mevcuttu.
Ya pırıltı, evet. Şimdi pırıltı derken e, demişken ben Beşiktaş'la ilgili şunu söyleyeceğim. Bazı pırıltılı oyuncular, bazı ışıltılı oyuncular var ama ışıltılı bir oyun, pırıltılı bir oyun yok. Yani oyuncu ve oyun arasında fark var. Ya biz şu an tamamen kişi temalı, personel temalı işten bahsediyoruz. Aslında bizim oyun temalı, temalı olarak Beşiktaş'ı övmemiz gerekirdi. E, şu an hali hazırda e, hoca kimliği olan bazı takımlar var. İşte Süper Lig'de işte Jorge Jesus, Vincenzo Montella, İlhan Palut, e, Emre Belözoğlu. Henüz Okan Buruk için onu söyleyemeyiz ama o da o yolda, o yolda gidiyor. Abdullah Avcı. Yani bunun yakalanması gerekiyor. Yani Weghorst gerçekten çok ekstra bir futbolcu. Louis van Gaal gibi ego, egoistliğiyle ünlü bir teknik adamı bile hizaya getirmiş, milli takıma girmiş bir oyuncu. Ya Weghorst çok farklı bir oyuncu. Çok büyük bir karakter ve büyük bir yetenek. Ama işte Weghorst'un çabası, N'Koudou'nun bulacağı boş alanlara yapacağı sprintler e, tamam çok güzel ama hepsini biz bireysel oyuncu karakteri üstünden okuyoruz Beşiktaş'ta. Yani e, hala hazırda tarif edebileceğimiz ileriye dönük, geleceğe dönük iyi bir şeyleri söylememiz gerekiyor. Örneğin sette Beşiktaş'ı iyi anlatamıyoruz. İşte Salih Uçan'ın çok iyi girdiği, bence Valerien Hoca'nın en böyle takdir edilmesi gereken şeylerden biri de Salih Uçan'ın kazandırması. Sergen Yalçın'ı yok ettiği bir oyuncuydu sonuçta. E, baktığımız zaman Salih'in oyununun ne kadar Beşiktaş'ın setine yansıdığını sormak lazım. Yansımıyor. Ya Gedson, Josef ya da herhangi bir başka bir orta saha, işte Berkay biraz set oyununa hizmet etmesi gerekir. Biraz daha Muleka, N'Koudou gibi oyuncuların set oyununda dahil olması gerekir. Oyunu güçlü bir Beşiktaş'ın daha fazla sahne alması gerekir. Çünkü bu kadar fizikselliği iyi olan takımın oyunu da biraz güçlü olursa Süper Lig'de çok büyük problemler çıkarabileceğini düşünüyorum. Son olarak şunu söyleyeceğim. Önümüzde Fenerbahçe maçı var Beşiktaş adına ama Beşiktaş, Valerien Ismael adına son şanslardan olduğunu söylemeliyiz. E bu Beşiktaş adına kötü bir durum. Çünkü hocanın hiçbir kredisi yok. Bir kere yabancı olması, bir kere herkesin dışında farklı bir şey deniyor olması insanların hocayı yalnız bırakması için yeterli. Sonuçta Türkiye'de yeni şey deniyorsanız herkes sizin karşınızdadır. Ta ki yapana kadar yaptığınızda da biz demiştik zaten olur. E, hoca bu kredisizliğiyle ne kadar devam edebilir bunu bilmiyorum ama hocanın da Barnsley'de West Bromwich'te olmadığını hatırlayıp Beşiktaş'ın Türkiye'nin en büyük takımlarından olduğunu bilip ona göre oyun oynaması gerekir.
Müsaadenle Galatasaray'a geçelim.
Tabii ki aynen.
Sürekli oyun anlamında eleştirilen bir Galatasaray var ama kazanmaya da devam eden bir Galatasaray var.
Sen yedi haftalık süreçte nasıl bir Galatasaray bekliyordun? Nasıl bir Galatasaray buldun?
<clears throat> Ya şimdi şöyle, geçtiğimiz sezonun bir iki tane istatistiğini vereceğim ben. Galatasaray işte elli bir gol attı, elli üç gol yedi, elli iki puanla kapattı. Eksi iki averaj, koskoca bir hüsran. Her ne kadar işte UEFA Avrupa Ligi'nden Fatih Hoca'nın e, müthiş çabasıyla o gruptan çıkan takım olsa da ya baktığımız zaman e, sonu hüsran ve enkaza dönmüş bir Galatasaray var. E, vaatkar Burak Elmas'ın hiçbir vaadini yerine getirmemesi, üstüne üstlük Galatasaray'ın yaşayan en büyük efsanelerinden birini dirseklemesi sonucu teknik direktörünü göndermiş olması vesaire vesaire, daha birçok şey anlatabiliriz. Şimdi yeniden oluşturulan bir takım var. Ya bir ev yeniden inşa ediliyor. Bu ev yeniden inşa edilirken illaki problemler olur. Ama ya bu problemlerin bir tanesi nerede oldu? İşte Giresun'da oldu. Yani içeride oynanan maçta Giresun seksen birde ya da seksende gol attı.
Kişisel bir hata neticesinde.
Aynen öyle. Ya bir bireysel bir hata oldu. Bu arada Abdülkerim'in de sonradan toparladığını ve iyi maçlar çıkardığını da ben düşünüyorum. Ee, orada Galatasaray hani o ev inşasında kazayı yaşadı. Ama bir Trabzon maçı var mesela. Ya bence özellikle ikinci yarıyı büyük takım nasıl oynar? Galatasaray kimliğiyle sahada nasıl yer alır? Bence bunu gösterdi. Trabzonspor'un çok fazla uzun top oynadığını, çok fazla geçiş hücuma endeksli kaldığını gördük. Abdullah Avcı'nın da e, oyun tercihlerini değiştirdiğini gördük. Okan Buruk özelinde söylüyorum. E, Galatasaray'da bazı oyuncuların e, performanslarının sıkıntılı olduğunu da söylemek gerekir. Galatasaray kazanıyor ama direkt olarak oturmuş bir oyunundan bahsetmek mümkün değil. Ama Lucas Torreira, Victor Nelsson, Muslera, e, Sergio Oliveira e, performansı, Yunus Akgün, Sacha Boey noktası Galatasaray adına, hani az önce Beşiktaş'ta ışıltı pırıltı, pırıltı dediğimiz noktada Galatasaray adına bunları sayabiliriz. Ama ışıltılı Kerem Aktürkoğlu'nun da böyle biraz böyle karanlığa doğru gittiğini de söylemek gerekir. İşte kimi zamdan olduğunu, kimi beklediği tekliflerin gelmediğini söylüyor. Ama Kerem Aktürkoğlu'nda bir problem var. Yani net bir şekilde problem var. Hücum alanında takımın en çok top kaybeden oyuncusu. En çok pas hatası yapan oyuncusu. E, Van Aanholt'un hayali hedefi kalmamış, amacı kalmamış. Zaten Hollanda milli takımı kadrosuna da çağrılmadı ki. Hem Wijndal hem e, Malacia var ki en e, yedekleri de Blind. E, artık Van Aanholt'a selam dahi vermez yani Hollanda milli takımı. E, Van Aanholt'un çok skandal performansları var ve Okan Hoca'nın Van Aanholt'u oynatarak kazanma yoluna gitmemesi gerekir. Bunda Galatasaray e, yani zararlı çıkar. Ama şuradan şu örneği verebilirim. Konyaspor maçında otuz üç kere Konya ceza alanında topla buluşmuş Galatasaray var. Konyaspor'un oynadığı rakipler içerisinde Galatasaray bu sezon en çok gol beklentisine giren takım oldu. Bu Galatasaray'ın Konya gibi savunma disiplinini elden bırakmayan, pozisyonuna sadık oyuncu grubuna karşı bence ne kadar iyi işler çıkardığını gösteriyor. Takım inşa olurken Galatasaray'ın zirve yarışına girmiş olması, takım inşa olduktan sonra Galatasaray'ın daha fazla şeyler yapabileceğini bence bize anlatıyor. E bir diğer taraftan da tabii Juan Mata, Mauro Icardi, Milot Rashica.
Serie A'da gol kralı olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii tabii tabii. Yani bugün oynatamadı, ya oynatmadığın, e, forma girmemiş birçok oyuncu var. Yani Frederic Mitsu sakatlıktan çıktı, gelecek şimdi.
Mata'dan beklentin nedir? Başarılı olacağını düşünüyor musun?
Kaliteli bir rotasyon oyuncusu olacağını düşünüyorum Galatasaray'da. Galatasaray'daki amaç bence transfer gününün son, yani Türkiye'de olağanüstü bir şey oldu. Yani bir daha olur mu bilmiyorum ama o saatler o e, inanılmaz hava yolları operasyonunda e, o tarz hani Mata gibi oyuncuların gelmesindeki en büyük amacın girenlerle çıkanlar arasında kalite farkının olmaması adınaydı. Çünkü Galatasaray'ın kulübesi çok zayıftı. Galatasaray on altı on yedi oyuncuya kadar kaliteden asla fire vermeyelim düşündüğü için Juan Mata'ya gitti. Juan Mata oynama devamlılığını bir buçuk iki yıldır kaybetmiş bir oyuncu ama kalitesi, asist özelliği, oyun görüşü, duran top zekası hiç tartışılmayacak bir oyuncu. Mauro Icardi'nin golcülüğü, bay gol yani e, senior gol dersin yani Mauro'ya. E, ben bir şekilde yer alacağını, e, Süper Lig'de çok büyük işler yapacağını düşünüyorum. Ama benim e, transferim Milot Rashica. Rashica'yı ya benim beni tanıyanlar bilir Rashica'yı ne kadar beğendiğimi zaten. Werder Bremen'de müthiş bir çıkış yaptı. Bu yabancı kuralı safsatası yüzünden Milot Rashica'dan şu an Galatasaray faydalanamıyor. Yusuf Demir geleceğe dönük harikulade bir transfer. Yapılan transferlerin çok doğru olduğunu düşünüyorum. Ama en büyük problem Okan Hoca için olacak burada. Kurguyu nasıl sağlayacak? Galatasaray'ın oyun kurgusu, e, oyuncu kadrosu insanları tedirgin edebilir, rakipleri tedirgin edebilir. Ama oyunun tedirgin etmesi için biraz daha zaman var. Ama Galatasaray ne olursa olsun o winner'lığını, kazanma alışkanlığını tekrardan elde etmiş görünüyor.
Fenerbahçe'yle devam edelim istersen.
Hı hı.
Jesus Ümraniye Spor maçı sonrası epeyce eleştiriye maruz kaldı. Ligi ciddiye almadığına yönelik.
Hı hı.
Ardından şu an şu haftaya kadar izlettiği takım taraflı tarafsız herkesin beğenisini topladı. Sen ne düşünüyorsun Fenerbahçe için?
altı maç, bir maçta gol atamamasına rağmen yirmi golü bulmuş. Ligin en çok pozisyona giren takımı, en çok gol fırsatı üreten takımı, üreten takımı. İşte yüz üç gollü şampiyonluk gelir mi? İşte ya da bunun rekorunu kırabilir mi Fenerbahçe diye manşetlerin atıldığı, hücum opsiyonlarının çok fazla olduğu, hücum aksiyonlarının yani dakika geçmesin ki bitmediği bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Ya işte ben Jorge Jesus'a bay, bay hırs diyorum yani. Gerçekten çok hırslı, çok iştahlı. E, Ya bu Ümraniye ile alakalı senin bu söylediğini çok kabul ediyorum. Çünkü hoca ya kesinlikle orada analiz hatası yaptı ve ya ligi küçümsedi ya kendi oyunumla ben direkt olarak zaten maçı alırımı düşündü. Bilmiyorum artık neyi düşündü ama duran toplara yenildi.
Yeni transferlerin formsuzluğu da o maça damga vurmuştu.
Ya tabii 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 ya, ya inşa oluyordu ki Fenerbahçe'de inşa oluyordu. Şimdi Fenerbahçe'nin oturmuş bir kadrosu vardı sezon sonunda ama tekrardan sil baştan oldu. Fenerbahçe'de zaten alışıldı bu duruma. Her yıl sil baştan ama bu yılki sil baştan başka bir sil baştan oluyor. Ee, yani Jorge Jesus'un özellikle Ümraniye'den sonra ligi tanıması, ligi adı, e, tanıma adına hemen hemen her şeyi yapması, bugüne kadar oynattığı yirmi bir oyuncunun yirmi birinden de direkt olarak maksimum seviyede hemen hemen e, verim alması bence çok değerli bir iş. Hoca e, yorgunluktan işte oynatmadığı oyuncuları ya da oynattığı oyuncuları yorgunluk, rotasyon gibi şeylerle ayırıyor ama ben aslında bunu söylemiyorum ama şöyle düşünüyorum.
İşimiz düştüğü zaman haftalar geçtikten sonra bütün oyuncuların formda kalmasını istiyor Jesus. Diyor ki yani bugün yirmi sekizinci haftada benim Osayi'ye işim düştüğü zaman Bright Osayi Samuel yüzünü asmadan hocası için oynasın. Hoca diyor ki ya yirmi beşinci haftada ben Luan Peres'le sıkıntı yaşadığım zaman Serdar Aziz hocam ben varım desin. Hoca bun, ya bunları istiyor. E, Jorge Jesus çok yarışmacı, çok diri, takımının da yarışmacı ve diri olmasını istiyor. Bence Fenerbahçe taraftarıyla bu kadar arasındaki bağın iyi olmasının sebebi de aynı şeyi düşünmeleri. Bir an olsun vazgeçmiyor oluşu, sürekli hırslı oluşu ve oynattığı futbolun taraftarına, Fenerbahçe olana ve Fenerbahçe olmayana keyif veriyor olması. E son maç zaten orada şovu yaptılar, Alanya maçı.
Bazı maçlarda Fenerbahçe'yi dörtlü savunmada görürken bazı maçlarda üçlü şekilde dizildiğini görüyoruz. Bu taktiksel anlayışı nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Ya az önce işte Valerien Hoca ile konuş, ilgili konuştuk ya, şimdi sen de zaten hani bu işin taktiksel kısmıyla çok ilgileniyorsun. Yani diretmiyorlar. Ya şey Jesus diretmiyor. Ya üçlü, dörtlü maç içinde dönü, dö, e, değişiyor. E, sonraki maçta değişiyor. Ama baktığımız zaman Fenerbahçe hemen hemen aynı oyunu oynuyor. Ya bu, bu yoğunluğu yakalamak bence çok büyük bir başarı. Özellikle ülke futbolunda, futbolun dışında her şeyin konuşulduğu bir ortamda bu kadar futbolun derin detaylarıyla ilgilenip bu kadar derinlerdeki detaylarla sonuca gidebilmek çok değerli. Ee, ya özellikle Ferdi Kadıoğlu, Osayi Samuel ikilisinden bek performansında e, çok muazzam katkı aldı. İşte Gustavo Henrique direkt olarak onun transferi ve aslında hani geniş alanda oynarsa Fenerbahçe Gustavo Henrique'nin defoları çıkabilecek ortaya ama Henrique'nin bu oyunuyla beraber e, Henrique parıldıyor. E ki duran topların günümüz futbolundaki gollerin yüzde otuzunu kapsadığını düşünecek olursak Fenerbahçe'nin duran top silahının çok güçlü bir noktaya gittiğini görüyoruz. E, yani hocanın yapmadığı, hocanın çalışmadığı çok fazla e, bir şey yok. Yani şu an Fenerbahçe'nin ön alan baskısı işte Beşiktaş'ın ön alan baskısıyla benzetiliyor ama işte bir diğer tarafta şu var. Bir takımın oyuncuları oynadığı oyundan keyif alıyor, hocası keyif alıyor, taraftar keyif alıyor. Bir diğer taraftan herkes, taraftar da dahil olmak üzere hocasını ve oyunu sorguluyor. Oyuncuların bazılarında keyif almadığını düşünüyorum Beşiktaş adına. Bence bunlar bariz farklar.
UEFA Avrupa Ligi kariyerine baktığımızda Jesus'un başarılarla dolu final oynamışlığı dahi mevcut.
Tabii. Yarı final, final.
Şu an UEFA Avrupa Ligi gruplarına da Fenerbahçe iyi bir giriş yaptı.
Hı hı.
Sen nasıl değerlendiriyorsun ve Galatasaray pardon Fenerbahçe grup aşamasından çıktıktan sonra yarı final, belki final oynama ışığı
Belki de Galatasaray'dan sonra ikinci Türk takımı diyorsun.
ışığı görüyor musun?
Yani onları konuşmak için çok erken ya. Yani e, biraz daha şu Dünya Kupası sonrasını görmemiz gerekiyor. E, kura, kura şansını görmemiz gerekiyor.
Sen UEFA Avrupa Ligi takım havuzuna da hakimsin. Kadro kalitesi açısından.
Yani şu an Ben bir çeyrek final için Fenerbahçe için başarılı olacağını düşünüyorum bu sene. O zaman direkt olarak şöyle bunu söyleyeyim. Ya zaten makas o kadar açıldı ki bir takımımızın çeyrek final yapması bence zaten başarı olur. Yani çok güzel bir başarı, büyük başarı olur. Ben Fenerbahçe'nin e, özellikle topla oynamaya çalışan takımlara karşı çok büyük problem çıkaran, topla oynamaya alerjisi olan bir takım olduğunu düşünüyorum. E, harikulade bir hücum aksiyonları olan e, takımdan bahsediyoruz şu an.
Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin ağzına sağlık.